Bazen evet, bazen insanları hayatından çıkartıveriyorsun. Bir anda bir şey oluyor falan. Demek ki onların hepsi bu enerjilerle ilgili.
Tamamen enerji, yine gökyüzüyle bağlantılı, yine astrolojiyle bağlantılı. Bir ilahi program, evrenin melekleri, gezegenlerle birlikte bize güzel bir program oluşturuyor. Eğer ki seçmeye izin veriyorsak çok doğru bir hayat yaşıyoruz ama izin vermiyorsak kesinlikle
Doğru. Demek ki sonuçta hayatı seçme izin veriyorsak dediğiniz hayatla savaşmamak ve olanı kabul edip az önce dediğiniz gibi kendini suyun akışına bırakacaksın.
kabule geçmek gerekiyor. Tamamen kabule geçmek.
Su yolunu bulur.
Aynen öyle. Sizi üzenlere teşekkür edin, onlara sevginizi gönderin.
<laughs>
Biliyorum ama bazen derler ya, çığlığımı bile gönderemiyorum. Yani maalesef gönderemiyorum ama gönderin. İnanın bana onlar birer görevli. Ama gezegenin etkisiyle, ama evrenin etkisiyle birer görevli.
Etkisiyle. Doğru. Buradan bak çok ele alaka bir şey anlatmak istiyorum. İzleyicilerimize paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu öyle bir şey sen teşekkür edin falan diyerekten.
Tabii ki. Tabii ki.
Şimdi ben bu programa başladığımdan beri, işte daha önceki kanalımda başladığımdan beri devamlı programa kim gelse dedikodumu çıkartıyorlar. Bir gün telefonum çalıyor, Saba Tümer şununla beraber. Şimdi bakıyorum zaten telefonu, sabah gece kısıyorum telefonumu. Sabah kalkıyorum bakıyorum işte 24 arama varsa hayırdır inşallah diyorum. Bir isim listesine bakıyorum, bir bakıyorum mesela bizim sevgili Gülşen Yüksel çıkıyor. Allah diyorum, Gülşen aramış. <laughs> Arıyorum. Ay böyle böyle bir haber duydum. Ay Gülşen yapma Allah aşkına sabahın köründe falan. Onun Allah'tan çok iyi bir diyalogumuz var ve çok iyi biliyor beni, tanıyor. Her neyse ve ben hepsinde de sustum. Yani hiç sesimi çıkartmadım. Ne kabul ettim, ne itiraf ama aman dedim bırakın yazsınlar falan filan dedim.
Kabule geçtin. O mis gibi.
Neyse artık ama yani 1, 3, 5, 8, 9 artık bugün 10.sü falan oldu. Sevgili Arda Turan'la hiç adını bile anmak istemediğim çünkü habercilik de değil bu. Benim de büyük aşk yaşıyorlar, manşet, bütün internet sitelerinde ben varım falan filan. Ha, gülmeye başladım çünkü o kadar yakın can dostum ki çocuk ya. Bir de hani kendi programımda da demişim ki hani keşke kızım olsa da seni kızıma alsam demişim. Bunu dediğim adamla benim dedikodumu çıkartıyorlar falan. Tabii benim de bir hani sinir katsayım var artık burama kadar geldi. Bundan sonra lütfen arkadaşlar yani hepimiz meslektaşız. Bir telefon açın, bir sorun ya. Var mı böyle bir şey, yok mu böyle bir şey, nedir, ne değildir. Ondan bir hafta önce sen böyle bir haber duydun hayatım. Burcu Esmersoy ve ben ve Özcan Deniz. Acaba hayır böyle bir haber olabilir mi? Bul doğrusunu onu yaz. Ha yo yo falan ya. Böyle saçma sapan bir sürü şeyler.
Tabii, tabii.
Her neyse bir de diyorlar ki bu derbi maçı vardı ya. İşte Arda'nın performansı bizim aşkımızdan dolayı düşükmüş falan. Benim Arda ile ilişkim olsaydı o maç 10-0 biterdi. 10 golü de Arda atardı.
<laughs> Süper.
<laughs>
<laughs> Süper. <laughs> İşte bu.
Aynen, aynen öyle.
İşte bu.
Ve de buradan da bütün izleyicilerimize de söyleyeyim. Lütfen böyle şeylere inanmayın. Ben öyle birisi, eğer hayatımda sizin bilmeniz gereken ünlü birisi olursa bunu ekranlardan açık yüreklilikle söyleyecek kadar beni tanıyorsunuzdur ve bunu inanın ki söyleyeceğim, şu anda da söz veriyorum ama lütfen ya, rica ediyorum yani artık.
Eminim.
Çünkü böyle hani bir başardın mı ettin mi falan, bir de diyor ki bugün bir tanesi biri bana, ya çok tıklanıyorsunuz ne yapayım <laughs> diyor.
İnternette falan koyuyorlar ya, herkes tıklıyor. O da kendi işine bakıyor tabii.
<laughs>
<laughs> Her neyse bunu da oh attım.
Süper.
Teşekkür ediyorum. Hepinizi affediyorum. <laughs>
Süper, süper, süper. Süper. Olması gereken bu.
Ha.
Şayet şimdi öfkelenseniz, onlarla o frekansa geçeceksiniz.
Başından beri gülüyorum hepsine.
Ama zaten ne olacak? Daha çok olacak, daha çok olacak. Dolayısıyla bugün onunla, yarın onunla, bir gün de gerçek biriyle.
10-0 iyiydi ama değil mi? Ben erkeğimi mutlu ederim 10 tane daha.
Çok iyiydi. Kesinlikle. <laughs>
<laughs> Artık bununla bu şekilde şey yapacağız diye.
Hay Allah ya. Bu sefer de takımlar sıraya geçmesin. <laughs> Öyle bir enerji gönderdiniz ki evrene şimdi.
<laughs> Ay düşünsene.
Yani bilemeyeceğim artık.
Ben hani partnerimi mutlu ederim manasında gönderdim onu, aman ha.
Tabii. Muhakkak ama <laughs> sonra hep performansı yükselen.
Ronaldinho aradı bugün beni. Çok güzel.
Ah, performansı yükselirse sizden bilecekler.
<laughs> Ronaldinho'nun menajeri aradı. Çok üzülmüş Ronaldinho da Arda ile ilişkimi duyunca. <laughs> Filan. Neyse işte böyle hep beraber ailecek gülüyoruz her şeye biz.
Aynen öyle. <laughs>
Nerede kaldık? Ha, teşekkür etmekte. Neyse ben teşekkürümü ettim.
Teşekkür etmekle. Evet, yani üzüldüğümüz anda da eğer mahsuru yoksa Zero Limit diye bir kitabımız var.
Onu ben de hep izleyicilerimize söylüyorum, biliyor musunuz?
Lütfen okunsun, lütfen okunsun, lütfen okunsun.
Çok güzel bir kitap.
Yani inanılmaz bir olay. Zaten Doktor Helen aslında Joe Vitale de ondan eğitim aldığı için bu kitabı çıkarmış, yazmış ve bizim Türkiye'de çevirmenler tarafından çevrilmiş. Zero Limit'i muhakkak okuyun, sıfır sınır, yani inanılmaz bir olay.
Zaten
Orada 4 kelimeyle kendinizi arındırıyorsunuz ve temizliyorsunuz.
onu peki Nuray Hanım nasıl?
Seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim.
Bunu kendine söylüyorsun ama.
Diyelim ki evrene söylüyoruz. Bunu sizi Yaradan'a söylüyorsunuz, kendinizi arındırıyorsunuz, hayata söylüyorsunuz, kendinize söylüyorsunuz. İçinizden geliyorsa karşı tarafa da söyleyin. Yani seni seviyorum, senden özür diliyorum, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Gönderin, sevginin karşısında kale kapıları bile yıkılır. İnanın bana, İnanın yıkılır.
Doğru.
Yani yeter ki sevin. Sevin ve izin verin. İzin verin.
İzin verin, evet.
Bunu bir deneyin. Şimdi hadi ekranları başında küs olduğunuz birine bu gece bunu yapın.
Bu gece herkes...
Yarın da sabahınıma mesajlarınızı atın.
Ha tamam, ne oluyor şimdi?
Atın.
Bir dakika, akşam yatmadan önce mi?
Şimdi bu gece yatmadan önce uykumuz gelene kadar
<laughs> Ben bizi izleyicilerimizle bütün izleyiciye ben artık konuşuyorum.
şimdi hep birlikte ellerimizi göğsümüze koyuyoruz.
<laughs>
Hep birlikte iman tahtamız dediğimiz göğsümüze koyuyoruz. İster gözümüz açık, ister gözümüz kapalı. Seni seviyorum, senden özür dilerim. Lütfen beni affet, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ya da ben trafikte de bunu çok yapıyorum. Trafik sıkışık, bir yere yetişmem gerekiyor. Eyvah ne yapacağım şimdi ben, nasıl yetişeceğim demiyorum, inanın bana. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim diye yolu açıyorum. Denemesi bedava. Sonuçta bir yere borçlu kalmıyorsunuz ya da bir yere bir şey ödemek zorunda da değilsiniz.
Ay tabii.
Ama bu arada unutmadan bir şey söylemek istiyorum.
Bir de bunu düşünce... Tabii.
Ben Türkiye, hemen bunu söylemek istiyorum çünkü unutacağım.
Ay lütfen, lütfen, lütfen.
Türkiye Omurilik Felçler Derneği'ne destekçiyim.
Ve şu anda birçok omurilik felçli gencimiz var ve akülü sandalyeye ihtiyacı var.
Ne güzel.
Benim internet sitemde de çok yakında yayınlanacak.
Hı hı.
Ve çok rica ediyorum. Şimdi astroloji yorumu yapacağım. İsminizin enerjisini açıklayacağım. Hep birlikte el ele verelim. 34-30'a boş mesaj gönderelim. Sevgimizi gönderelim.
Evet, bakın şu anda 2500, 2600 devamlı sayı ilerlediği için söyle 2650'ye yakın SMS, e-mail ve SMS gelmiş durumda.
Çok rica ediyorum. Sadece 5 YTL
Buraya hem isminizi ve mana, hem isminizi hem burcunuzun yorumunu rica ediyorsunuz Nuray Hanım'dan sizin için yapsın diye. Herkese yetişmemiz tabii ki mümkün değil. Aranızdan şanslılar seçeceğim ama Nuray Hanım'ın dediği gibi omurilik felçleri için boş bir SMS atarsanız kaça?
ve ne olur 34-30'a
34 30'a lütfen, bizim sizden ricamız.
sevgi göndereceksiniz. Ve yarın bir sürü akülü tekerlekli sandalye bekleyecek olan gençlerimiz bu sandalyeye kavuşacak.
Tamam, ben hatta şu anda benim cep telefonum yanımda.
Evet.
Hemen boş mesajımı gönderiyorum.
34-30'a hep birlikte mesaj gönderelim lütfen. Ben bunu biliyorsunuz hafta içi her gün, bu sene haftada bir gün benim yoğunluğumdan dolayı Show TV ekranlarındayım.
Hı.
Birçok sanatçı arkadaşıma da söylüyorum. Sayın İbrahim Tatlıses'in programında da bu söylendi. 34-30'a zannediyorum size ulaşmışlardı bir şekilde. Siz de söylemiştiniz.
Evet, İbrahim Tatlıses'in programı.
34-30'a mesaj diye biliyor musunuz? O programdan sonra 23 kişi sandalye sahibi oldu.
Ya.
Yani farkındayız ya da değiliz.
Hadi geçelim o 23 kişiyi <laughs> bu gece.
Hadi geçelim lütfen.
<laughs> 34-30 boş mesaj.
34-30'a boş mesaj.
O zaman hemen bir reklam arası verelim.
Evet.
O arada biz de mesajlarımızı atalım.
Atalım.
Sonra da esas yorumlara geçeceğiz şimdi.
Geçeceğiz. Evet.